Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün Hatayspor ve Trabzonspor'un maçı var biliyorsunuz. Maç öncesi değerlendirmemizi yapacağız değerli arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden hemen önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki Hatayspor'un çalkantılı bir dönemi var ve yaklaşık 5-6 maçtır da çok iyi gittiğini söyleyemeyiz değerli arkadaşlar. Trabzonspor da aynı şekilde şu an ligde 8. sırada. Ancak şöyle bir şey var. Trabzonspor eve nazaran deplasmanlarda biraz daha iyi oynayabiliyor. Tabii son önceki 4 maçına baktığımız zaman Trabzonspor'un berabere kaldığını söyleyebiliriz. En son maçını da kazanmış değerli arkadaşlar. Bunun için de ben Trabzon'un Hatayspor karşısında üstünlük kuracağını, Hatay'da Trabzonspor'un yaklaşık 3 gollük bir skorla maçın da skorunun ben 3-1 biteceğini düşünüyorum. 3-1'lik bir skorla Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Bu akşamki maçta maç saat 19.00'da başlayacak. Hatayspor'un ev sahipliğinde olacak bir maç. Güzel bir maç bekliyoruz. 3-1'lik gollü bir maç bekliyorum ben. Yani karşılıklı gol olur. 2.5 üst rahat çıkacak bir maç. Bunun yanı sıra da Hatayspor'dan bir gollük bir reaksiyon bekliyorum. Çünkü Hatayspor bu aralar değerli arkadaşlar çok olmadıkça da hafifçe bir şu an düşme eğiliminde. O yüzden ben Trabzonspor'un bu maçta bir reaksiyon göstereceğini, Hatayspor'a üstünlük kuracağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra diğer takımlara baktığımız zaman Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Galatasaray 19 puanla ilk sırada yer alıyor. Hemen ardından Fenerbahçe. Üçüncü olarak Beşiktaş 16 puanla. Bunların hemen arkasından Samsunspor geliyor. Samsunspor 15 puanla şu an ligin 4. konumunda yer alıyor değerli arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bugünkü Hatayspor Trabzonspor tahminimizi sizlerle paylaştık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.